Didim Akbük'ten herkese selamlar arkadaşlar. Site içerisinde çok güzel bir villa tanıtımı yapacağız. Villamızın elzem bir masrafı yok. Hemen gelip içerisinde oturabilirsiniz. Denize yaklaşık üç yüz metre net bir mesafemiz var. Deniz mesafemiz üç yüz metre, kurumsal marketlere iki yüz elli metre, e, halk pazarına da arkadaşlar net üç yüz metre mesafemiz mevcut. Yani bu villada araca ihtiyaç duymadan, bir arabaya ihtiyaç duymadan e, ihtiyaç noktalarına, bütün ihtiyaç noktalarına, denize, her yere yürüyerek ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gerçekten güzel bir lokasyondayız. E, sitemizin kendine ait e, otopark alanı mevcut, kafeteryası mevcut, çocuk oyun parkı mevcut arkadaşlar. Villamız da hemen bu arkamda görünen villa arkadaşlar. Burası sitemizin içerisinde bulunan yol. Eğer bir eşyanız varsa aracınızda e, site içerisindeki bu yoldan buraya kadar gelip eşyalarınızı indirdikten sonra aracınızı tekrar otopark alanına bırakıp evinize gelebiliyorsunuz. Evimizde otoparkın olduğu yer arkadaşlar üçüncü sıra ev kalıyor. Yani yaklaşık otuz metre kırk metre bir yürüyüş mesafesi mevcut. Evimiz bu arkamızdaki ev dedik. E, şu an kış sezonunda olduğumuz için arkadaşlar e, çam ağaçlarının e, bahçe bakımları arkadaşlar çok düzenli yapılmadı. Bilginiz olsun. Yaz başında bunların hepsinin bakımları düzenli bir şekilde, güzel bir şekilde yapılıp yaz sezonuna hazır teslim ediliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sitemizin kendine ait görevlisi de mevcut o anlamda. Burada güzel bir bahçe alanımız var. E, hemen girişte sağ tarafımızda bir bahçe alanımız kalıyor arkadaşlar. Ana girişimizde, yani evimizin ana girişi de burada bu şekilde. Evimizin çevresinde bu kısımda yürüyüş yolları yapılmış arkadaşlar. Şu kısma da genelde e, duş alanı yapılıyor oraya. Denizden geldiğiniz zaman e, burada hemen duşunuzu alıp eve giriş yapabiliyorsunuz. Buradan da bahçe alanı, öndeki bahçe alanına yürüyüş yerimiz var arkadaşlar. Burası evimizin balkon alanı. Balkon alanımız gerçekten güzel. Kullanışlı bir balkon alanımız mevcut. E, bu evimizin arkadaşlar diğerlerine göre, öbür emsallerine göre bir avantajı mevcut. E, işte e, evimizin ön sırasında herhangi bir ev daha yok arkadaşlar. Önümüz açık. Yani aradaki o bir sıra boşluk olan yer e, burada sitenin ortasında e, yeşil alan olarak bırakılmış. Bilginiz olsun. E, yani evimizin önünde çok yakın mesafede bir ev yok arkadaşlar. Bu da bu evimizin şerefiyesi diyebiliriz. Burada güzel bir bahçe alanımız mevcut dedik yine. Şey, balkon alanımız mevcut. Ön tarafta da yine üç villaya ait kullanabileceğiniz güzel bir bahçe alanımız var. Salon kısmından balkon alanına çıkışımız burası. Biz ana girişten girişimizi yapalım. Ee, evimizin tanıtımını buradan devam edelim. Villamızın ana girişi de bu şekilde arkadaşlar. Burada giriş kısmında bir hol alanı oluşturulmuş. E, gayet güzel. Bu sırt kısmı arkadaşlar bir vestiyer gibi değerlendirilmiş. Merdiven altında çamaşır makinesinin alanı. Burada bir lavabo alanımız var. Burayı gösterelim. Daha sonrasında salon, mutfak ve kış bahçesi kısmına geçiş yaparız. Burada da günlük ihtiyaç için kullanabileceğiniz bir lavabo alanı mevcut arkadaşlar. Öyle evimizin dediğimiz gibi elzem bir masrafı yok. Burası salon alanına geçişimiz arkadaşlar. Burada bir sürgülü kapı yapılmış. Bunun mantığı da şu: klimayı çalıştırdığınız zaman içeride soğuk havanın veya sıcak havanın arkadaşlar merdiven boşluğundan sirkülasyonunu önlemek için gayet de mantıklı olmuş. Yani uzun dönem kalacaksanız burada E, o kapının çok büyük bir avantajı olacaktır. Burası salon alanımız. Buradan da salon alanından balkona çıkışımız var arkadaşlar. E, balkon kısmından göstermiştik. O kapımız da burası. İki tane de güzel penceremiz var arkadaşlar. Evimizin içerisi gayet aydınlık. E, mutfak kısmımız e, bu kısma konumlandırılmış. E, gayet de güzel arkadaşlar. Yani e, öyle e, hor kullanılmış bir ev değil burası. Gayet temiz kullanılmış bir ev. E, mutfak eşyaları, mutfak dolabı gayet güzel arkadaşlar. E, şeyi de gayet iyi. Yani kullanımı da gayet temiz olmuş. E, buradan da hemen bu arka kısımdaki balkon alanı arkadaşlar. E, burayı plastik doğramalarla kapatılmış. Burası da bir kış bahçesi haline getirilmiş. Gayet de mantıklı olmuş. Bence yemek yemek için e, gayet güzel kullanılabilecek bir alan arkadaşlar. İçeride yemek masasını nereye koyacağız gibi bir soru işareti kalmamış olur. En azından bu alanı da onun için değerlendirmiş olursunuz. Gayet de güzel olmuş arkadaşlar orası. Evimizin öyle elzem bir masrafı da yok dedik. Keyfe keder yapılmak istenen bazı masraflar varsa onlar da yapılabilir tabii ki. Buradan da bir üst kata çıkışımız mevcut arkadaşlar. Merdivenimiz oval dönüyor. E, drone görüntülerini de ilave edeceğiz sizlere. Oradan evimizin, sitemizin konumunu, lokasyonunu da net bir şekilde anlarsınız. Denize net üç yüz metre mesafemiz var. Yürüyüş mesafesi, marketlere, pazara, her yere yürüyüş mesafesi arkadaşlar. Burada bir hol alanımız var arkadaşlar. İki adet yatak odamız mevcut. Önce bu yatak odamızı gösterelim size. Burası da gayet geniş, kullanışlı arkadaşlar. E, çift kişilik bir yatağımız ve çok güzel büyük bir dolabımız buraya rahatlıkla sığmış pozisyonda, gayet de güzel olmuş. Bu odamızda da yine iki adet penceremiz mevcut. E, aydınlık olması gayet güzel arkadaşlar. Gayet de iyi olmuş. Burada hemen şu kısmı da gösterelim. Burada bir ortak kullanım banyo, tuvalet alanımız mevcut. Burada bir duş kabini masrafı olabilir. Yani ufak tefek burada bir masraf yapabilirsiniz arkadaşlar. Keyfinize kalmış o da sizin. Dilediğiniz gibi dizayn de edebilirsiniz. Burada bir küçük e, balkon alanımız mevcut. E, burası arkadaşlar çamaşır kurutma için kullanabileceğiniz bir alan. Bir diğer yatak odamız burası. Burada da yine çift kişilik yatağımız, şifon yerimiz, dolabımız, komodinlerimiz çok rahat bir şekilde sığmış vaziyette. Buranın da kendine özel bir balkonu mevcut yine. Bu şekilde güzel bir balkonu var arkadaşlar. Bu ön tarafın <coughs> yeşil alan olması gerçekten büyük bir avantaj. Ev sık, çok sık sık durmuyor böyle burada, bilginiz olsun. Gayet güzel, odalarımızın kullanışı da e, gayet iyi. Güzel kullanışlı bir ev olmuş arkadaşlar burası. Buradan da bir üst kat çıkışımız mevcut arkadaşlar. Burada da yine merdivenler dediğimiz gibi oval dönüyor. Bu üst katta e, güzel bir, yani güzel derken bu üst katta bir tadilat yaparsanız arkadaşlar burada ayrı bir yaşam alanı oluşturma şansınız mevcut. Ee, üst katta arkadaşlar burası bir oda niyetinde yapılmış bir yer. Ee, burada bir yüklük gibi bir dolap yapılmış arkadaşlar. Girişimiz bu şekilde. Burada bir tek kişilik yatağımız mevcut. Ee, bunu yan komşudan ben örnek göstereceğim şimdi size. Ee, terasa çıktığımız zaman burada ekstra bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Burası da en üst kattaki teras alanımız. Gayet güzel, geniş, kullanışlı bir teras alanımız mevcut arkadaşlar. Gerçekten e, bu evin lokasyonu e, site içerisindeki birçok eve göre e, güzel arkadaşlar. Çünkü önümüzde yakın mesafede herhangi bir ev yok arkadaşlar. Ben şurayı göstermek istiyorum size. Bu yan taraftaki komşumuzun yaptığı gibi arkadaşlar burada bir çatı yükseltmesi yapabilirsiniz. Büyüme yapabilirsiniz burada. Burada çatı yükseltmeyi ve büyümeyi yaptığınız zaman e, bu teras alanında e, bir adet yatak odası e, veyahut da salon olarak onun kullanımı tamamıyla size kalmış arkadaşlar. E, salon oda olarak değerlendirebileceğiniz bir e, alanınız oluşacaktır. Ekstra küçük bir mutfak koymak için arkadaşlar yine güzel bir alanınız oluşacaktır burada. E, ve dilerseniz tuvalet tesisatı da mevcut. Bir de banyo tuvalet koyduğunuz zaman arkadaşlar bu katı ekstra bir yaşam alanı haline getirmiş olursunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir lokasyondayız. Denize, kurumsal marketlere ve halk pazarına e, maksimum üç yüz metre mesafedeyiz diyebilirim arkadaşlar. Sitemiz de gayet temiz, e, gayet güzel arkadaşlar. Komşuluk ilişkilerinin çok iyi olduğu bir site burası. E, gerçekten Akbük içerisinde alınabilecek e, nadir yerlerden birisi arkadaşlar. Zaten bu site içerisinde de iki adet de satılığımız mevcut, bilginiz olsun arkadaşlar. Fiyatımız beş milyon sekiz yüz bin lira. Pazarlığımız mevcut. Ekrandaki iletişim numarasından bütün detaylar için bana ulaşabilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.